Herkese merhaba, Murder and Coffee dinliyorsunuz. Ben Ufuk.
Ben de Burak.
Mini bir bölümle karşınızdayız. Ee, ismini ne koyacağız karar vermedik ama mini bir bölüm olacak. Ee, farklı bir yani sıralama, yani yirmi dördüncü bölüm olarak girmemeyi düşünüyorum ben bunu Burak. Ee, ne yapıyorduk?
Önerim var, söyleyebilir miyim?
Ha, neyin var?
Önerim. Bölümün adı şu olsun. Ee, sürpriz bombastik mini bölüm.
Evet. <laughs>
Bir hafta olmadığımız için özür dileriz ama böyle bir sürprizimiz var. Sürpriz bombastik mini bölüm bir.
Böyle koyalım mı cidden?
Evet. <chuckles> Çünkü üç tane olacak. <chuckles>
Tamam. Üç taneden sonra da devam ederiz zaten buna da. Tamam, böyle olsun ismi. <laughs> Şimdi Hollandalı isimlerden bahsedeceğiz. Bunu biliyorum en azından ve Burak'ın e, bir takım uzman kişilerden telaffuz <laughs> konusunda eğitim aldığını da biliyorum.
<laughs>
Ama ne kadar çalışsa da ne kadar uğraşsa da iyice telaffuz edemediğine karar verdim ben ve ben WhatsApp ses kaydını dinletmesini talep ediyorum. <laughs>
Ama dur, izin vermedi. <chuckles> Daha bir şey demedi.
Verir verir, ben onun izin vereceğini biliyorum.
Tamam. <chuckles>
Sen aç, <laughs> sonradan konsent alırız. Evet işte
Ama Dilara şey, e, isimlerle soy isimleri karıştırarak okudu.
öyle mi?
Evet.
Düzgün yazsana kıza da düzgün okusun.
Ee, <chuckles> bir dakika.
Hiç profesyonel değilsin ya.
Elim ayağım birbirine dolandı. Ben bunu kendimden emin olarak söylüyorum. Bir hafta birden kaybolduğumuz için böyle minik bir şey yapmak istedik ve bu hafta üç tane sürp- sürpriz bombastik mini bölüm gelecek.
Ee, umarım <laughs> yetiştirebileceğim.
Ee, tamam o zaman başlıyorum. Hazır mısın? A- açıyorum. Ee, Dilara ses kaydını dinler. Bu değil. <chuckles>
<laughs>
<chuckles> Başlatıyorum.
Boudewijn, Henny Ewout, Henny Theo Mastwijk, Hennie Weerkhoven, Overbeek.
Ee, elimden geleni yapacağım.
Ben ben yapamayacağını düşünüyorum açıkçası.
<chuckles> Ben de yapamayacağımı düşünüyorum.
Evet. <laughs> Bir de e, Hollandaca bilen falan çıkar aramızda. Ben şimdiden düzelteyim. <laughs> E, Burak çok profesyonel birisi olmadığı için isim soy isimleri böyle birleşik bir şekilde tek bir cümle halinde yazdığı için <laughs> bu telaffuzu yapan kişi de Dilara.
<chuckles>
Dilara da cümle şeklinde <laughs> okuyor. Hangisi soy isim hangisi isim anlaşılmıyor büyük ihtimalle.
<chuckles> Bölümün başlangıcında ben, e, aynı mesajı Ufuk'a da attım. E, <chuckles> Ufuk'un kafası karıştı. Böyle tüm isimleri bir arada yazdığım için ve o yüzden ben Ufuk'la dalga geçtim. Ufuk da tabii bunu yediremedi. <chuckles> O yüzden şu an <chuckles> sinirli bir şekilde fark ettiyseniz böyle bir şey söylüyor.
Ee, neyse ben bu konu üzerine konuşmayacağım. Ee, tek bir cümle halinde <laughs> on tane falan iz- isim yazmışsın oraya.
<chuckles>
Yani herkesin kafası karışırdır eminim ki.
Ee, evet. <chuckles> Tamam, uzatmayacağım.
Evet, aferin <laughs> kabul ettiğin için.
<laughs> Tamam, hazır mısın?
Evet, hazırım.
Şimdi sürpriz bombastik süp, neydi? Sürp-, e, sürpriz bombastik mini bölüm bir. Bunun adı Baarn Cinayeti. Böyle geçiyor. Baarn Cinayeti.
Tamam.
Bu olay Hollanda'da yaşanıyor şimdiye kadar <laughs> anladığınız üzere. Ee, Baarn'da gerçekleşiyor. Baarn, Hollanda'nın Utrecht şehrinin bir ilçesi. Oldukça zengin bir bölge. Sakinleri böyle üst orta sınıftan Hollanda Kraliyet ailesine kadar uzanıyor. Kraliyet ailesinin pek çok köşkü, malikanesi falan var burada. Hatta pek çok prens, prenses burada ikamet ediyormuş yılın belli zamanlarında. Böyle çok zengin bir yer yani. Aynı zamanda bir sürü, e, büyük şirketin karargahı falan burada. Utrecht şehir merkezine otuz beş, Amsterdam'a da kırk dakika mesafedeymiş trenle. <laughs> Baarn Geography dersi.
<laughs> Aynen. Yine bir bölümde daha bunu yapmıştın.
<laughs> Burada Baarn'da zengin ve tanınan ailelerden biri de Henny ailesi. Henny ailesi, e, İsviçre asıllı bir aile, asiller. Ailenin kayıtlı tarihi, e, bin altı yüz seksen üçte başlamış. Hollanda'ya ilk taşınan Henny, Henny'den itibaren aileden her jenerasyondan böyle önemli ve tanınan insanlar çıkmış. Aralarında böyle avukatlar var, politikacılar, belediye başkanları, hatta sporcular falan var. O kadar ki bin dokuz yüz altmış iki yılında aile Nederland, <laughs> Nederland Patris-, Patrikiat, evet bence böyle. Nederland Patrikiat'a girmiş hatta. Bu böyle bir ansiklopedik kitap serisi. Tarihi boyunca böyle Hollanda'da önemli işler yapmış ailelerin tarihi yazıyor burada. Sıralı tam liste gerçekten. Neden hani aileden, Baarn'dan bu kadar bahsettim anlayacaksın ileride. <laughs> Ee, e, altmışlarda.
Evet, ne zaman geçiyor bu olay? Eski bir olay gibi hissettim. Hmm.
Ee, Henny ailesi bin dokuz yüz yirmi yılında Conservatrix adında bir sigorta şirketini satın almış ve karargahını Baarn'a taşımış. Ailenin bu kolu, bir kolu, e, bu şirketi yönetmeye başlıyor. E, şey, aynı zamanda Villa Canton adında bir malikane de satın alıyorlar burada. Bu malikane bin yedi yüzlerde inşa edilmiş Ufuk. Sahipleri arasında böyle krallar, prensler, prensesler falan var. Hatta bir tane Bonaparte var. Bu bir de şey böyle adı Kanton çünkü Çin mimarisi böyle bildiğin Çin'den getirilmiş gibi bir malikane. Çin'den alıp Hollanda'nın ortasına koymuşlar gibi. bin dokuz yüz on yılında asıl, asıl malikane yıkılmış ve yeni yerine bir malikane inşa edilmiş. Böyle kırmızı tuğladan ve kocaman. Ve bu malikanede Ufuk bir cinayet gerçekleşiyor.
İnanamıyorum, gerçekten mi?
<laughs> Düşünsene bu kadar bahsediyorum Conservatrix falan aslında böyle bir dolandırma olayı falanmış.
<laughs> Ve cinayet gerçekleşiyor, bu kadar.
Ee, bu arada sana
<laughs> Bölümümüz mini bölüm bu kadardı.
<laughs> Umarım birinci sürpriz bombastik <laughs> mini bölüm beğenmişsinizdir. Ee, şey, Conservatrix bu arada Latince koruyucu demek. Şey, şimdi yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz altmış birdeyiz. Villa Canton'a bir duvar ustası çağrılmış bir lağım çukurunu boşaltması için. Bu usta, e, lağım çukurunun kapağını açar açmaz Ufuk karşısında ölü bir beden var. Bu beden iskelet yani tamamen neredeyse sadece, e, saç ve kıyafet kalıntıları var. E, aynı zamanda üstü de, üstüne de kireç dökülmüş. Bu cansız beden önceki sene kaybolan Theo Theo Mastwijk'e aitmiş. Theo kaybolduğunda on dört yaşındaymış ve Soest'te yaşıyormuş. Soest, Baarn gibi Utrecht'in bir ilçesi ama Baarn'ın aksine orta sınıf bir yer. Hatta biraz daha düşük gelirli insanların da yaşadığı bir yer. Polis evi ve aileyi sorgulamaya başlar başlamaz çifte standartlık başlıyor, tamam mı? Polis diyor ki bu aileden kimse olamaz. Kesin ya çalışan biridir ya da ne bileyim bambaşka biri gelip bu lağım çukurunu kullanmıştır sadece. Polis direkt yani diyor ki aileden kimse asla olamaz. Nasıl yani Henny ailesinden birileri cinayet mi? Asla. Çalışanlardan biri veya işte dediğim gibi direkt başkalarıdır yani diye başlıyorlar soruşturmaya. Evdekileri sorgularken ama öğreniyorlar ki Theo kaybolmadan önce Villa Canton'daymış. Evin içindeymiş yani. Villa Canton'da Ufuk, e, bana şans dile. Boldevin, <laughs> Boudewijn, Bode, Bo, Boudewijn ve ben böyle diyeceğim, üzgünüm.
<laughs>
Boudewijn ve Ewout adında iki kardeş yaşıyor. Babaları Conservatrix'in sahibi ve C E O'su. Adamın adını bulamadım Ufuk.
Nasıl, niye?
Sonradan göreceksin. Bu davaya dair o kadar fazla şey bilmiyoruz ki. Neden acaba?
Giz- Gizliyorlar mı?
Göreceğiz, bilmiyorum. Ee, Boudewijn on beş, şey on yedi, Ewout on beş yaşında.
Hmm.
Theo, Temmuz sonlarında Villa Canton'da. Boudewijn, Ewout ve on altı yaşında başka bir arkadaş daha var. Adı da Hennie weerkhoven. Onlarla birlikteymiş. Malikanenin tavan arasında kamp yapıyorlarmış. Çocukların polise söylediği şey bu. Şimdi, şimdi söyleyebilirim bunu. Davayla ilgili elimizde Ufuk çok az bilgi var. Bunun ilk sebebi şey, Hollanda kanunları gereğince hemen hemen hiçbir bilgi halkla paylaşılmıyormuş dava sonuçlanana kadar. Ama dava sonuçlandıktan sonra paylaşılması yasa dışı değilmiş ve genelde paylaşılıyormuş. Bu dava gün yüzüne çıktığı andan itibaren gerçekten tüm Hollanda başka hiçbir şeyden konuşmamış birkaç ay boyunca. Hala ve ha-, bu, bu davayı bilen insan sayısı gerçekten az. Hala ve hala Hollanda tarihinin en ünlü davalarından hiçbir şey bilmiyoruz. Hakkında hiçbir şey bilinmiyor.
Aa, çok ilginç.
Ben delirdim. Gerçekten aylar, iki ay falan oldu. Bundan iki ay önce falan şey Frog Boys bölümünü yapmaya başladığımız zaman hatırlıyorum. Başladım araştırmaya. Çünkü ben bu davadan tam bölüm çıkarmak istedim ve inandım yani, dedim ki kesinlikle bulurum, kaynaklar bulurum. Ama yok yani Nederland Patrikiat'ı okuyabiliyorum sadece. Dava hakkında hiçbir şey bilmiyoruz ya. Hollanda kanunları işte zaten dediğim gibi ama davadan sonra hani açıklanabilir. Neden hiçbir şey açıklanmadı bundan sonra bahsedeceğiz. Polis bundan sonra Beethoven ve <laughs> her seferinde farklı isim söylüyorum. Ee,
<laughs> Ben açıklamayı yazarım. <laughs>
Boudewijn ve Ewout <laughs> e, ve Henny'yi de karakola götürüyorlar ve burada sorguluyorlar. Burada öğreniyoruz ki Theo bir Ağustos bin dokuz yüz altmışta öldürülmüş bu üçlü tarafından ve öldürülmeden önce beş hafta, beş hafta boyunca Villa Canton'da alıkonmuş Ufuk.
Bu kişi eve ne amaçla gitmiş ilk başta?
Göreceğiz.
Ha tamam.
Unutma, bu çocuklar Ufuk on yedi, on altı ve on beş yaşındalar. Theo da on dört yaşındaydı.
Sorduğun sorunun cevabı şimdi burada. Tutsaklığı hakkında elimizde hiçbir bilgi yok. Polis biliyor ama halkla asla paylaşmıyorlar. Mahkeme sırasında konuşuluyor, halkla asla paylaşmıyorlar. beş hafta boyunca bu çocuk öncelikle bu eve neden getirildi ve beş hafta boyunca alıkonduğu süre boyunca bu çocuğa ne oldu bilmiyoruz. Polise demişler ki biz kamp yaptık şeyde, e, malikanenin tavan arasındaydık ve kamp yaptık. Gerçekten tavan arasındalarmış. Kamp yapmak ne demek tavan arasında?
Ge- Gerçekten bu arada <laughs> ilk söylediğinde bunu söyleyecektim de hadi uzatmayayım.
<chuckles> Polise diyorlar ki yani kamp yapıyorduk. Tavan arasında mı? Hadi tamam yapın. E, beş hafta boyunca neden Theo oradan çıkmadı, siz çıkıyordunuz? Çünkü ailesinin falan haberi yok. Şeylerin, Henny'lerin falan evde yaşayan, malikanede yaşayan insanların haberi yok Theo'nun evde olduğundan ve Theo zaten kayıp biliniyor şu an. Bu de, bu Dave'in, <chuckles> bu Dave'in ve Ewout, e, ve Henny cinayet günü Theo tavan arasında tut-, e, tutsakken, yani bir Ağustos bin dokuz yüz altmışta tavan arasında kapalıyken evden çıkıyorlar, bir markete gidiyorlar ve kireç çalıyorlar. Üçünün de psikolog ve psikiyatrlar tarafından değerlendirmeye tabi tutulduğunu biliyoruz. Bunları soruşturma ve dava sonuçlarına kadar halkla paylaşmamak normal dediğim gibi. Ama davadan sonra da hiçbir şey halkla paylaşılmıyor. Bu psikologlar, terapistler, bu çocuklarla ne konuştu, neler yaşandı hiçbir şey bilmiyoruz. Bu dediğim gibi çok tuhafmış. Gazetelerde de hani Hollanda'da bin dokuz yüz altmış üçte görülecek dava o zaman da konuşulmuş. Demişler ki şey bizimle neden paylaşmıyorsunuz? <chuckles> Çünkü hani paylaşmak zorunda değillermiş ama şey paylaşmak, e, yasa dışı da değilmiş. Yani gayet de söyleyebilirler ve neden söylemesinler ki, polissin sen değil mi? Ama hayır.
Hı hı.
Gizli tutuluyor her şey. Tüm bunlar olurken on beş Kasım bin dokuz yüz altmış birde Theo'nun cenazesi gerçekleşmiş. Dediğim gibi hani üç çocuk başka bir çocuğu öldürdü ve, e, iki tanesi çok zengin ve tanınan bir aileden geliyor. Dolayısıyla haberler, her şey, herkes bundan konuşuyor sadece. Bu sırada boudewijn, Ewout ve Henny tutuklu yargılanmak üzere hapse al-, atılıyorlar. Şimdi tutuklandıktan iki gün sonra Ufuk, boudewijn hapisten elini kolunu sallaya sallaya çıkıyor. Kimse durdurmuyor.
Nasıl?
Bildiğin hapisten kaçıyor şu an ama öyle kaçmak değil. Yürüyerek kaçıyor ve kim, hani yürüyerek çıkıyor karakoldan. Karakolda tutuklular. Kimse durdurmuyor. Evine gidiyor boudewijn. Sonra boudewijn'i evinden almaya Ufuk davaya atanan savcı Overbeek gidiyor. Bu adam davaya atanan savcı, Theo'yu savunacak kişi mahkemede. E, katil zanlısını, itirafta bulunmuş katil zanlısını, hapisten kaçan katil zanlısını kendi arabasına atlayıp gidip evinden alıyor.
N- Nasıl oluyor bu? <laughs> Çok affedersin.
<chuckles> Bunun sonucunda Theo ve ailesinin adalet bulamayacağını direkt anlıyor, tamam mı gazeteler? Diyorlar ki sınıf adaleti. Bunun için sınıf adaleti demişler.
Evet, premium hizmet resmen.
<chuckles> Bu olaydan sonra savcı Overbeek Hollanda parlamentosunda tartışılmış Ufuk.
Hı hı.
Ee, zamanın Adalet Bakanı eleştirmiş ama bu savcı hakkında ne soruşturma açılmış ne de yani açığa alınma falan hiçbir şey olmamış. Şimdi Hollanda demokratik bir ülke. <chuckles> Aksini kimse söyleyemez. Hollanda bin dokuz yüz altmış yılında da demokratikti. Neden böyle şeyler oluyor?
Evet, neden? Gerçekten neden?
Henny ailesi bu kadar mı güçlü? Elleri kolları ne kadar uzanabiliyor? Neden böyle şeyler yaşanıyor burada şu an? Kafam çok karışık.
Kraliyet
Bununla birlikte mahkemeleri bekledikleri sırada boudewijn ve Ewout istedikleri zaman Ufuk hapisten çıkıyor. <chuckles> Tutuklular şu an.
çok iyi ya.
<chuckles> Hapisten çıkıp eve gidiyorlar. Hafta sonları zaten hep evdeler. Hatta aileleriyle tatile falan gidiyorlar. Yelkenlilerle, yelkenliyle açılıyorlar denize falan. İnsanlar görüyor bunu.
Wow.
Yelken, e, tutu, bu, bu iki çocuk tutuklu şu an. <chuckles> İstedikleri zaman hapisten çıkıyorlar, tatildeler falan.
<laughs>
Hatta, e, Gerard Cox adında bir sanatçı varmış. Bundan esinlenerek bir şarkı yazmış. Şarkının adı da A Shorts in the Surf'müş. Şimdi Short, A Shorts, A Shorts in the Surf şarkının adı.
A short?
Bu ne demek hiçbir fikrim yok.
A shorts in the surf.
Evet. Emm, şimdi bin dokuz yüz altmış üçe geldik.
<laughs>
on bir Nisan bin dokuz yüz altmış üç tarihinde mahkemede cinayetin nasıl işlendiğini öğreniyoruz. Bu kadarını halkla paylaşmışlar Allah için. Gerçekten en azından bunu biliyoruz. Eee, cinayet Eee, <chuckles> neden acaba?
Sağ olsunlar.
Ne oldu da bunu paylaşma gereği duydular? Eee, cinayet günü yani bir Ağustos bin dokuz yüz altmış boudewijn, Ewout ve Henny önce gidip dediğim gibi kireç çalmışlar. Ondan sonra malikaneye dönmüşler. Ewout bekçilik yaparken boudewijn ve Henny Theo'yu lağım çukurunun yanına getirmiş. Burada Theo'ya arkadan yaklaşmışlar ve onu bir kabloyla boğmaya başlamışlar. Eee, bu sırada ikiliden biri, hangisinin hangisi olduğunu bilmiyoruz, Theo'nun başına bir satırla vurmuş. Bundan sonra da Theo'yu çukura atmışlar, üstüne kireci dökmüşler ve çukuru kapamışlar.
Hı hı.
Hangisinin satırı kullandığını bilmiyoruz çünkü mahkemede boudewijn diyor ki Henny'ydi, Henny de diyor ki boudewjn'di. İkisi de birbirini suçluyor yani.
Evet.
Şöyle bir de enteresan bilgi var. Soest ve Baarn'ın sakinleri Ufuk, Henny iyi bir avukat tutabilsin diye kendi aralarında para biriktirmişler.
Hani niye avukat tutsun diye para veriyorlar ki?
Eee, Henny zengin değilmiş ve Henny boudewjn'e biraz hayranmış. Zengin ve tanınan ve güçlü oldu, biri olduğu için.
Allah Allah.
Ama neden yani? <chuckles>
Para toplamak ne ya?
Bak tamam belki yani bak hani bir de Hollanda'da öyle değildir diye düşünüyorum ama atıyorum mahkeme sana avukat vermiyor.
Suçlu birine.
Tamam, barodan herhangi birini atamıyor ihtiyacın varsa. Kendini tutmak zorundasın. Hadi diyelim öyle olsun. Neden iyi bir avukat tutmasını istiyorsunuz ki? Bir de hem Baarn'ın hem bak bir de hem Baarn'ın hem de Soest'in sakinleri.
Aynen yani suçlu.
Yani hem zengin yerin hem de daha fakir yerin sakinleri. Neden iyi bir avukat tutmasını istiyorsunuz ki? İtiraf etti biliyorsunuz. Burada ne dönüyor? Burada ne oldu?
Evet gerçekten.
bin dokuz yüz altmış, altmış bir, altmış iki ve altmış üçte Baarn'da neler yaşandı? Ee, bu mahkeme sonucunda Ewout'a altı, boudewijn ve Henny'e de dok-, dokuz yıl, e, ceza veriliyor. Üçü de cezaların üçte ikisini çektikten sonra serbest bırakılıyorlar. Bu şey yüzünden, e, reşit değillerdi ya, hani alabilecekleri en yüksek ceza bu.
Aha.
Yani en azından cezayı çektiler. Ama tutuklu yargılandıkları sürede Ewout ve, e, boudewijn istediği zaman hapisten çıkması vesaire falan bayağı çalkantıya sebep olmuş Hollanda'da. Buna rağmen kimse demedi mi biz her şeyi öğrenmek istiyoruz diye. Ben delireceğim, ben bilmek istiyorum.
Ben de bilmek istiyorum. Bu kadar mı gerçekten? Başka bir bilgi yok mu?
Yok var da acaba olaylara tanıklık etmiş birini bulabilir miyiz?
Biz.
Ben Aynen.
<laughs> Biz mi?
O, evet, o zaman Utrecht'te yaşayan, hatta direkt o zaman Hollanda'da yaşayan kimse yok mudur bizimle konuşmak isteyecek?
<laughs>
Hani polis her şeyin farkında. Polis tüm olaylar hani sırasıyla her şeyi biliyor. Neler oldu, neden oldu, nasıl oldu. Mahkemede de her şey tabii üst, her şeyin üstünden geçiliyor. Eee, hatta cinayetin, eee, canlandırması bile yapılmış. Yerinde çocuklar kullanılarak. Hiçbir şey halkla asla paylaşılmamış. Davadan sonra da. O yüzden bildiklerimiz bunlar. Bildiğimiz şey beş, eee, hafta boyunca Theo tutsak alındı o malikanede. Ondan sonra bu şekilde öldürüldü. Öldürücü darbe kafasına aldığı, ımm, satırla vurulması, hani öldüren şey o. Kimin yaptığını bile bilmiyoruz. Hangisi, hani Bedovi mi, Henny mi, hangisiydi onu bile bilmiyoruz. Henny'e dair başka bildiğimiz hiçbir şey yok bu arada. <chuckles> Henny yaşıyor mu? Hayatını kaybetti mi? Nerede? Ne yaptı hayatı boyunca? Hiçbir şey bilmiyoruz. Ama boudewijn ve Ewout hakkında bir şeyler biliyoruz. Cezalarını çektikten sonra hayatlarına devam ediyorlar. Çıkıyorlar işte hapisten, üniversiteye gidiyorlar. Hatta ve hatta, e, boudewijn üniversitede şey, çok başarılı bir kürekçiymiş. Kardeşler seksenlerin başında Conservatrix'in başına geçiyorlar. Quote Magazine adında bir dergi iki bin yedi yılında Ufuk, boudewijn ve Ewout Henny'nin yüz kırk yedi milyon euro ile Hollanda'nın en zengin yüz yetmiş sekizinci kişileri olduğunu açıklamış.
Hmm.
Aynı zamanda Hı.
Şey Burak dur. Ee, Şu Quatrix, Conservatix neydi?
Konservat
Conservatrix ne şirketiydi?
Sigorta.
Sigorta.
Evet.
Hmm, bununla ilgili bir şeyler mi olabilir acaba?
Hımm. <chuckles> Bulduğum bir şeyde şey diyordu. Sigorta şirketi işletmeleri ironik.
Evet evet.
Quote Magazine bu işte hani servetleriyle en zengin yüz yetmiş sekizinci kişiler olduğunu açıkladıktan sonra bir de cinayet hakkında bir makale yazmak istemiş. Hani cinayet hakkında konuşmak istemişler. Henny ailesinin avukatları davayla tehdit etmiş. Demişler ki özel hayatımıza burnumuzu sokmayın. Bu sizin özel hayatınız değil, bilmeye hakkımız var. Ne oldu? Neden oldu? Neden insanları susturuyorsunuz Henny ailesi?
Bir de Henny ailesinde çok baskı kuruyor.
Ee, Aynen.
Di- diğerleri.
Ee,
Ama onlar diğerleri daha şey e, üst sınıflar. Onların daha çok baskı kurmasını bekler insan.
kim daha üst sınıf?
Diğer iki kişi boudewijn daha üst sınıf değil mi?
Onlar Henny'ler.
Henny'ler mi üst sınıf?
Diğerinin adı da Henny sadece. <chuckles>
Ha tamam. <laughs>
Ee, boudewjin Henny, Ewout Henny, bir de başka bir Henny var. Henny ama onun adı. Hennie weerkhoven. Verhoeven.
Bunları ben açıklama kısmına yazacağım. Sakın sakın dert etmeyin dinleyenler.
<laughs> Sürpriz bombastik mini bölüm bir kafa karıştırıcı oldu. Şey, bundan sonra burada biraz şey de var. Genel olarak bir sürü gazeteci, bir sürü işte yazar, bir sürü herkes yani sadece truecrime meraklısı olsun gerçekten ya da ne bileyim işte özel dedektif olsun, bu, bu davaya yoğunlaşan herkes Henny ailesi tarafından yani uzaklaştırılmış. Direkt demişler ki dava açarız ve sürünürsünüz. Çok zengin ve güçlü bir gerçekten öyle ama güçlü ve zengin bir aile olduğu için de herkes demiş ki Hollanda'nın en zengin yüz yetmiş sekizinci kişileriyle uğraşamayız demişler.
Yani ama çok da yüz yetmiş sekizinci zengin çok mu zengin oluyor ya?
Yani işte Hollanda'da on beş milyon insan falan var. Zengin yani bayağı.
Hmm.
Bir de şey de var hani ailenin tarihi bin altı yüzlere kadar gidiyor falan, köklüler vesaire. Onun da bir gücü vardır diye düşünüyorum.
Hmm.
Yani tanıdıkları önemli insanlar vardır bence. Çünkü hani belki İngiltere kadar değil ama Hollanda aristokrasisi de hâlâ hayatta yani. <chuckles> Hâlâ biraz güçleri var.
Evet.
<chuckles> Bu konu hakkında kitaplar var, eee, ama hiçbir şey bilmediğimiz için hepsi kurgu. Sadece esinlenmiş bu olaydan. Bu kitapların hepsi <chuckles> tüm yazarlar tehdit edilmiş, hiçbiri yılmamış. Ama hiçbiri bak dava da edilmemiş, mahkemeye gitmemişler. Çünkü kaybedeceklerini biliyorlar ama yine de. iki bin sekizde de Blood Brothers, ben bunu Blood Brothers diye okuyacağım ama bu Flemenkçesi. Yani böyle okumuyordur herhalde. Blood Brothers diye bir film çekilmiş. O da bu cinayetten esinlenmiş ama kurgu. Çünkü bilmiyoruz ne olduğunu. Kardeşler bu filmden de memnun değilmiş ve bu filmi de dava etmek istemişler ama etmemişler her nedense. Gerçekten yani Henny kardeşler ve mahkeme celbi. Ee, boudewijn Conservatrix'in C E O'su oluyor. Kardeşiyle birliktelerdi ama sonra boudewijn C E O olmuş. iki bin on dörde kadar. Bu tarihte bir Amerikan şirketi Conservatrix'i bir dolara satın almış.
N- Nasıl? <laughs>
Ee, paket satış bir şey falandır belki, bilmiyorum. Yani çünkü sadece hani göstermelik para, hani sadece bir simgesel şeyle satın alınmış.
O,
Yani bir şey var herhalde burada. Ama bilmiyoruz çünkü Henny ailesi.
o ne demek ya? Paket satış ne demek?
Öyle bir şeyler var ama bilmiyorum. <chuckles> Yani ba-, tek bildiğim şey bazı şeyleri hani mesela paket halinde geliyor, tamam mı? Ama çoğu ülkede resmi olarak sonuçta bir şey ödemek zorundasın. O yüzden böyle simgesel bir şey koyuyorlar genelde, bir dolar.
Bu da şüpheli. Ben ben güvenmiyorum. Bu da şüpheli.
Evet. Bunu da baktım. Hiçbir şey yok.
Allah Allah.
Aynı zamanda Heh.
Şey peki çok ilginç değil mi? Bu kadar bilinmeyen bir şey olmasına rağmen e, üzerine bu kadar kurgu şeylerin yazılması. Yani bu kadar bu kadar az bilginin nasıl bu kadar popüler oldu?
Çünkü bak düşünsene, çok zengin, çok güçlü bir aile. Çocukları başka bir çocuğu öldürüyor. Aynı zamanda bir de bak olay yaşandığında Hollanda'da her sadece bu olay konuşulmuş aylarca. Sadece bu olay birkaç ay boyunca. Şu an bile hani Hollanda tarihinin en ünlü davalarından biri. Olay hakkında hiçbir şey bilmiyoruz ya. İmkansız işte. Burada bir şey var. Henny ailesi ne yapıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz? Kim var yanınızda? Sizi kim koruyor Henny ailesi? Ve o kadar bak enteresan bir dava ki ben bilmek istiyorum yani. Diyeceksin ki yani sen de ama truecrime fanıyım, tamam mı? Bilmek istiyorum. Burada ne oldu? Bilmek istiyorum.
İmza topluyoruz. Ba Barn, Barn, Beli- Barn Teşkilatı'na imza göndereceğiz.
<chuckles>
Kaç takipçimiz var?
<chuckles>
iki yüz kişi buluruz.
<chuckles> Change nokta org'da şey <chuckles> Hollanda Adalet Bakanlığı'na karşı bir şey başlatıyor.
<laughs>
Aa, şey belgeler kayıp. Hiçbir belge yok. <chuckles> Yok edilmiş belgeler.
Nasıl? Nasıl? <laughs>
Evet. Ona söylemeyi unuttun mu?
Ama yani
Davaya dair belgeler yok edilmiş. Polis tutanakları falan her şey de yok edilmiş. Bildi-, bildiğimiz tek şey bunlar. Allah için bunları biliyoruz.
o yüzden açıklamıyorlar yani göya.
Yok edilmiş artık her neyse, kaybedilmiş, yok edilmiş, ne olmuşsa. Henny ailesi bak o kadar tamam çok zenginler ama o kadar da değil yani. yüz kırk kaç dedik? yüz kırk yedi mi dedik? yüz kırk yedi yüz kırk sekiz milyon dolar, tamam mükemmel para. Ama yani dünyada milyarderler var. Tamam köklü bir ailesiniz, onun belki biraz force. Çünkü Hollanda'da Muz Cumhuriyeti değil ki. Bir de bak çok bilinen bir olay.
Nasıl yani? Ben bunu anlamıyorum. Bunun içinde bir iş var. Neden bu cinayetin üstü örtülüyor? Yani üstü örtülmüyor da neden bilgileri, neden elimizde bilgi yok? Film falan çünkü bayağı alakasız.
Çocuk ilk giderken çocuk
Filmde mesela şey falan var, kadın karakterler falan var işte böyle genç kızlar vesaire. Öyle şeyler yok gerçekte.
Hmm.
Dediğim gibi iki bin on dörtte işte Conservatrix, e, satılıyor. İki kardeş ve onları tanıyan herkes davadan bahsetmekten nefret ediyor. Hani biri sorarsa direkt özel hayatımıza karışmayın diyorlar. Aynı zamanda olayla ilgilenen gazetecileri falan herkesi dediğim gibi savuşturuyorlar. Henny'e dair hiçbir bilgi yok. <chuckles>
Ben birini öldürmüş olabilirim ama bu benim özel hayatım.
Şimdi beni rahat bırakın ve yelkenlimle baş başa kalayım.
Ha, yani neydi? A short is in the surf miydi?
<chuckles> A Short in the Surf.
Neydi?
Bir de şarkıyı dinleyecektim de unuttum.
<chuckles>
Dinleyeyim bari. Belki dinleyince bir anlamlaşır. Belki ama Flemenkçe de olamaz.
Aa, evet.
Değildir herhalde. Neyse.
Evet. Ve bu, bunu playlistimize ekleyelim onu.
Ee, ekleyelim evet. Ee,
Biz bir playlist yapıyoruz da gizli gizli belki bir ara paylaşırız. <chuckles> Crime'lı, suçlu, içerikli şarkılar ekliyoruz.
Şimdi dediğim gibi bu olaya bakmak isteyen, bu olayı araştırmak isteyen makale, herhangi bir şey ne olursa olsun herkes susturuluyor. Arkanızda kim var? Şimdi Hollanda'nın Adalet Bakanı'nın kim olduğuna bakacağım.
<chuckles>
Eklemen lazım. Çünkü açık bir çağrıda bulunacağım. Umarım onun adı da Boudewijn değildir. Adamın adı gerçekten Fer- Ferdinand Grapperhaus iki.
<chuckles> Wow.
Ee, Hollanda Adalet Bakanı Ferdinand Grapperhaus iki. Buradan sesleniyoruz. Yapmayın. Bilmek istiyoruz. Burada ne yaşandı?
Belgeleri yok. Ne yapsın adam şimdi?
Ya hayatta olan biri vardır. <chuckles> Polis teşkilatı falan kesin vardır.
<chuckles>
Biri bir çıksın anlatsın yani. Her neyse. Bo- Boudewijn iki bin on yedide hayatını kaybetmiş. Bu arada Ewout'a dair de bilgi bulamıyorsun biliyor musun?
Hmm.
Boudewyn'e dair biraz şey buluyorsun ama Ewout'a dair yok. Ewout mesela şu an hayatta mı bilmiyorum. Ewout'un doğum tarihini bulamadım Ufuk. Ama gerek yok gerçi cinayet işlen, cinayeti işlediği zaman on dört yaşında, şey on beş yaşında olduğunu biliyoruz da.
Oha, o kadar iyi gizlemişler.
Yani şey yok. Bilmiyorum hayatta mı? Nerede?
Çok ilginç. Ü- Ü- Üvöt muydu? Neydi ismi? <chuckles> Onu onu sağlam korumuşlar.
Ben bence ben Ewout diyeceğim. Conservatrix de iki bin yirmide iflas etmiş bu arada. <chuckles> Bu da son bilgim.
Hmm, o kadar fazla.
Belki bir dolara satıldığı için iflas etmiştir. <chuckles>
<chuckles> Çok ilginç. Evet, ilginç şeylerle doluydu. Teşekkür ediyoruz.
Umarım, ben teşekkür ederim, rica ederim. Umarım karışık olmamıştır. Ben bu davaya uzun zamandır bakıyorum ve güzel yapmak istedim ama bilmiyorum oldu mu?
Oldu ama beklediğimden uzun oldu. Ben bunu birazcık kırpayım.
Ee, o zaman şey diyerek bitireceğim ben. Sürpriz Bombastik mini bölüm bir buydu. Ee, iki ve üç de yaş- olacak. Umarız onları da beğenirsiniz. Umarız bunu da beğenirsiniz. Ben eğlendim çünkü bence hoş.
Evet, ben de beğendim. Hoştu. Bu dava hakkında bilgisi olan varsa buraya bir doyursun. <chuckles> Link falan atın şu çocuğa.
Lütfen. <chuckles> Bana birilerini bulun. <chuckles>
Hollanda'da yaşayan dinleyicilerimize açık çağrı yapıyorum.
<chuckles> Hollanda'da yaşayan yetmiş seksen yaş arası dinleyicilerimiz lütfen. <chuckles> <chuckles> Benimle iletişime geçin. Gerçekten bu benim şey bölümüm olacaktı. Ejderha Dövmeli Kız bölümüm olacaktı. Çok ama çok hevesliydim.
<laughs> Olsun. Bu da güzeldi. Mini bir bölümümüz oldu. Yeni bir seriye başlamış olduk. Kapatıyorum o zaman. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi takip ederseniz seviniriz. Tek bir link, linkimiz var artık. Oradan bütün şeylere ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere bir sonraki <laughs> bombastik bölümde. Neydi ismi unuttum bak.
Sürpriz bombastik mini bölüm. <chuckles>
Sürpriz bombastik mini bölümde bir sonrakinde görüşmek üzere.
Baybay.